İnanç israfı nedir? İnsanın akıl ve düşünce nimetini batıl inançlara, hurafelere, zararlı fikir akımlarına kaptırması, ilmi ve fikri kabiliyetlerin boşa harcanması. Kur'an-ı Kerim'de bu inançsızlığın en korkunç bir hayat israfı olduğu ifade edilir. Nedir bu israf? Kafirlerin olsun, Yahudilerin olsun, Siyonistlerin olsun. O düşüncelerine meyletmedir. O dinimize uygun olmayan, örfümüze, adetimize uygun olmayan, onlar gibi onların yaşama şeklinin benimsenmesidir. Günümüzde buna dikkat etmek gerekiyor. Ayet-i kerimede ne diyordur Yüce Rabbimiz? Taha suresi yüz yirmi yedi. İşte biz israf edip haddi aşıp ayetlerimize de iman etmeyenleri böyle cezalandırırız diyordu. Bu ayette de doğru yoldan sapan kişiler için israf ifadesi kullanılıyor. E, inancımızda yanlışlardan doğruyu ayırmak zorundayız. Doğru işlerle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği Kur'an-ı Kerim'de olan inançlarla diğer fikirleri, sapmış kişilerin fikirlerini ayırt etmeliyiz. Her kim olursa olsun, hangi grup olursa olsun, hangi topluluk olursa olsun, hangi hoca, hangi şeyh, kim olursa olsun hiç fark etmiyor. Kur'an'a, Peygamber Efendimizin sünnetine ters düşüyorsa bir insan o zaman inanç israfı dedik ya, kendini o zaman heba etmeyecek, israf etmeyecek, Kur'an ve sünnetten ayrılmayacak, ne diyorsa desin. Onlar kendileri sapıyorlar. Siz sapmayacaksınız inşallah Teala. İkincisi israf çeşidi ahlaki israf. Bu da kişinin arzularının esiri olarak günah karanlıklarına dalması, oradan çıkamaması. Tabi günahlara dalınca ne oluyor? Kul oradan çıkmanın bir şeyi var. Nedir o? Tevbe istiğfardır. Tevbe istiğfar edince kul ne yapıyor? O günah bataklıklarından çıkma fırsatını. Ayet-i kerimede yine bununla alakalı israfçılara, hatta aşmışlara uymayın. Çünkü onlar yeryüzünde bozgunculukla meşgul olurlar. İyilik için hiç uğraşmazlar diyordu. Elhamdülillah bizler de o tür davranışlara, o tür davranışlarda bulunanlara meyletmiyoruz. Tam tersi onları neye çekiyoruz? Gül bahçesine, İslam'ın o güzel yoluna sabırla davet etmeye inşallah her daim gayret ediyoruz. Ben yaptım, ben doğru yapıyorum, güzel ahlak yolunda gidiyor. Bu olmaz. Ben yaptım ama yetmiyor. Çevremize, ailemize, eşimizi, dostumuzu da inşallah o gül bahçesine şöyle bir sokmak lazım. Kur'an sofrasından onların da beslenmelerini sağlamak lazım.